Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beş Mobil'de böyle garip bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar pes iki bin yirmi bir ikonlarıyla bir maç yapacağız. Yani çok güzel dramatik bir video olacak. Çünkü biliyorsunuz bu kart türü artık oyundan kaldırıldı. Yani gelmiyor ama eskiden olanları kaldırmadılar. Şu anda bu kart türü oyunda Legend olarak geçiyor. Efsane. Şimdi bilmeyen eFootball serisinde başlayan arkadaşlar için söyleyelim. Bu kart türü pes iki bin yirminin sonlarında, e, çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. pes yirmi birde bütün seride de gelmişti. eFootball'un çıkışıyla iki bin yirmi ikide bu kart türü artık gelmedi arkadaşlar. Zaten eFootball'a geçince oyunun temasına kadar her şeyi değiştirdiler. pes yirmi bire yani pes serisine ait hiçbir şey bırakmadılar arkadaşlar. Derece sistemi de değişti. Efendime söyleyeyim yani pes yirmi bire ait hiçbir şey yok. Bütün etkinlik türleri değişti. Her şey değişti. Ve, e, oyun aslında teması olsun, bölümleri olsun bambaşka bir oyuna evrildi. Çok daha cimri, çok daha farklı bir oyuna evrildi. Tabii şimdi bunlardan konuşmayacağız. Bugün pes iki bin yirmi bir ikonlarıyla bir maç yapacağız. Böyle bir hesap bulduk TikTok'ta. E, bir arkadaşımız sağ olsun bize verdi hesabı. Bu şekilde yedekleri ve ilk on biri görüyorsunuz. Full ikon. E, şöyle rezervi de göstereyim. Rezervi de çok dolu, aktif olarak para yatırılan bir hesap. Şu anda ikonlarla oynayacağız ama bakalım. E, Bayern Münih'in de lisansı herhalde kalkmış arkadaşlar. Stat stat gitmiş, logo da gitmiş. Şöyle Rummenigge'ye baktığımızda logo da gitmiş. Yani üzücü olmuş. E, ama bakalım Juventus falan gelecek diyorlar. Juventus gelirse de farklılık olur. Umarım stadı falan da gelir. Ya aslında yeni statlar eklense güzel olur. Lisansı olmasa bile hani böyle ne bileyim eklensin yani, stat güzel olur. E, gördüğünüz gibi dört iki iki uzun topla kontrol oynayacağız ama abi hard oynamaya gerek yok. Biz hızlı kontratak oynayalım. Menajeri değiştirelim. Xabi Alonso gel. Sen gelme. Diğeri gelsin. Diğeri daha iyi. Eyvah, diğeri yok diyecektim, varmış. Tamamdır. Bu Xabi Alonso ile oynayacağız arkadaşlar. Hepsi de B kondisyon. Çok iyi. Şimdi Rummenigge'de çift var. Ronaldo'ya bir bakalım var mı? Ronaldo'da arkadaşlar çift dokunuş yok. Ha, bu sıkıntı biraz. Messi'de, Cruyff'ta yok normalde. Cruyff'e çıkarmış mı? Cruyff'te normalde Cruyff'e de çıkarmamış. O zaman Iniesta'yı falan alacağız. Iniesta'nın bu kartı da boşluk oldu. Yani hem Iniesta farklılık olur. Cruyff'le hep oynuyoruz. Şöyle Iniesta'yı alalım. Çok iyi. Kaka da var burada oğlum. Bu, bu kartları ben ilk defa görüyorum lan. Yani çoğuyla çok oynamışlığım yoktur. Bu Kaka'ya çift dokunuş da çıkarmış. Aslında bu Kaka'yla mı oynasak diyeceğim de. Sonradan alalım. Hatta ikinci yarı değiştirelim. Bakıyorum şöyle. Bu kim lan? Ryan Giggs'in ikonu var adamda oğlum. Oha. dört maç yapmış. Verimli kanat.
Yani özellikleri fena değil. Ryan Giggs'in bile ikonu var lan. Şöyle bakıyorum farklı böyle daha önce çok az Drogba'nın ikonu var. Bu kart ne zaman geldi oyuna ya? Hiç hatırlamıyorum ama Drogba'nın da ikonu var. Ya çok garip abi. İlk on birde bilmediğimiz Puyol'un ikonunu çok görmedim. Puyol'un ikonu var. Yok ediciymiş Puyol. Defansif verelim ona. Yani Puyol bu kartı çok iyi değil. Zaten bu kart türü arkadaşlar hani özellik olarak diğer epiklerle falan kapışamaz ama güzel nostaljik bir kadro. Şöyle bireysel talimatlardan o bunları kaldıralım. İyi ki bakmışız. Şöyle arkadaşlar defansif vereceğim Puyol'a. Puyol nerede? Aynen. Puyol'a defansif vereceğim. Beckenbauer da oyun kurucu sanırım. Bu Beckenbauer bilenler bilir. PES yirmi birde oyunun en iyi stoperiydi. Hatta her yerde oynuyordu. Bildiğim kadarıyla bütün özellikleri de yeşil ve maviydi arkadaşlar. Yani bitiriciliği bile yeşildi diye hatırlıyorum. Bu Beckenbauer'da her şey vardı. Zaten görüyorsunuz. Bu bitir bu, bu kartında bile bütün özellikleri neredeyse yüksek. Bitiriciliği de yetmiş beş yani. PES yirmi birde ben çok iyi hatırlıyorum. Bu kart inanılmaz bir ses getirmişti oyunda. E, forvet bile oynuyordu. Hatta forvet oynatıp video çeken bazı YouTuber'lar da vardı. Çok iyi kadro ya. Yani şu kadroda sevmediğim ve özlemediğim bir Oliver Kahn var. Onun dışında çok iyi. Guti var bir de. Guti de iyi. Bir bakalım Guti'nin özelliği neymiş merak ettim ya. Guti'ye de şöyle bakalım. Yaratıcı oyun kurucuymuş. Güzel. Evet arkadaşlar tak hesabı da tanıtmış olduk. Bu arada hesapta bu ikonlar dışında başka ikon da yok. Onu kontrol ettim. Maradona'nın bu kart türüne G F. Muhtemelen arkadaşlar G F'ler ya geriye gelen forvet ya klasik on numara e, ya da fırsatçı golcü olur. Bakalım klasik on numara. Aynen öyle. Çift vuruş falan da var. Gayet iyi. Maradona da çok iyi aslında ama biz Messi ile oynayacağız. Tamam ya aslında hmm, böyle oynayalım aynen. İkinci yarı direkt değiştirelim ama. Şöyle Torres'e bakacağım. Torres'te çift dokunuş var mı? Bu kartı bende de var. Aynen varmış. Çok iyi. Tamam forvet'te Torres alırız sonradan. Drogba'yı da alasım var ama Owen var abi. Owen'la oynarız. Olmadı iki maç daha yaparız arkadaşlar. Yani iki maç yaparız. Bakalım. Ee, beşinci klasmandayız. Arkadaşımızın bu hesabı beşinci klasman. Haydi maça. Evet arkadaşlar sistem rakibimizi belirledi. Tekrardan üç düş bir rakip geldi. İlerleyelim bakalım. Biraz güçlü bir rakip gelsin istiyorum ya. beşinci klasmandan güzel. yüz elli galibiyet ve üzerinde kazanmış bir rakip. Bizim form durumumuz gayet iyi. Rakibe bakalım. dört iki iki oynuyor. Umarım güçlü güzel bir rakiptir. Zaten defansı da sağlam. Haydi maça. Evet arkadaşlar rakibimizin vuruşuyla başladık. Declan Rice. Haydi bakalım PES yirmi bir kadromuzla sahadayız. Puyol aldı topu, harikasın. Rummenigge, Messi. Bu arada hızlı kontra atak bayağıdır oynamıyorum lan. Yani hiç alışkın değilim. Bakalım umarım oynayabiliriz.
Lionel Messi. Çok yavaş vurdu ya. Bir garip vurdu ama bakalım. Neyse Pirlo kullansın bakalım şöyle. Ah be, kötü çizdim. Kötü çizdim ama Pirlo iyi kesti yine. Carlos. Messi, Beckenbauer. Lan içimde kaldı oğlum. Vallahi içimde kaldı. Beckenbauer indir. Puyol. Pirlo veremedik. Carlos. Carlos'tan şöyle evet, saçma sapan hareketler yapıyorum. Puyol. Alırız son. Son. O bombacı zaten biliyoruz çekip vurmaya çalışacağını. Pirlo. Rummenigge. Messi. Pirlo. Ya abi bir türlü istediğimi yapamadım. Beckenbauer, e, Puyol aldık. Şimdi Xabi Alonso. Xabi Alonso. Iniesta! Oha kaleci. Yuh. Onu nasıl kurtardın? Vinicius. Cafu sen var ya sen. Sen var ya sen. Beckenbauer zamanında ondan iyisi yoktu. Evet. Şu anda da ondan kötüsü yok. Ulan Beckenbauer bir ayak atsaydın orada ya. Sevinç yapıyor bir de. Sevinç yapıyor bir de. Kamil'e bak. Hemen cevabımızı vereceğiz. Defanslarını full geri koşturuyor ve işine de yarıyor gerçekten. Ya şu an bot defans yapıyor aslında yani. Tek yaptığı defanslarını geri koşturmak. <clears throat> Messi güzel bir şuttu ama olmadı. Tamam alırız. Alırız, bizde kalır. Dan. Tamam, karıştı orası. Evet, bizim açımızdan karıştı. Samuel Eto'o iki sıfır. Defans çok açık veriyor garip bir şekilde. Aslında garip değil, hızlı kontrol oynuyoruz. Evet arkadaşlar, çok sıkıntıdayız şu an. Ama iki sıfırdan bir comeback neden olmasın. Ama Ronaldo topla bakışma. Topla bakışmanın kimseye bir hayrı yok. Lütfen. Evet, beşinci klasman adam bize takıyor şu an. Carlos. Puyol'dan Xabi Alonso yapma. Xabi Alonso aldık. Abi pes yirmi bir kadrosuna comeback atmak yakışır. Ben bu arada comeback'teyiz. Bunu hissedebiliyorum. Hemen abi Oliver Kahn verdim pasını. Messi. Ya ama abi benim oyuncularım bir ağır gibi ya. Haksızlık bu. Rummenigge. Rummenigge.
Hoca penaltı hoca. O fake'in üstüne orada beni yatırmış. Hissetmemiz lazım. Çok tehlikeli, çok kritik bir penaltı. Çok kritik bir penaltı. Topun başında. Olmaz Pirlo, Ronaldo lazım bize. Ronaldo gel.
beş Ocak Stadyumunda çalışmalarına devam ediyor. Cristiano gel.
Topun başında Cristiano Ronaldo. Biraz düşünelim. Üzerine vuracağımı düşünebilir. Sol doksan atalım. Bekleyebilir bu arada solu. Çok iyi be. Çok iyi be Cristiano Ronaldo. Geliyoruz. Rakibe varlığımızı hissettiriyoruz. Ve ilk yarı iki bir bitti arkadaşlar. Geride olabiliriz ama hiçbir anlam ifade etmiyor. Döneceğiz. Pirlo. Ronaldo. Iniesta'dan Cristiano Ronaldo. Ronaldo berbat top sürdük. Yani Ronaldo o kadar ayağından aşacağını bilsem sürmezdim kral ya. Vallahi sürmezdim. Rummenigge, Rummenigge! Karl-Heinz Rummenigge! iki iki. Öyle erken sevinmeyeceksin. Ne yapıyordun şöyle? Şöyle bir şeyler yapıyordun. Sokarım içine. Bize değişiklik yapacağız. Yedekte oturan efsanelerimiz de var çünkü. Şimdi forvetleri değiştirelim önce. Torres Owen. Kesinlikle Torres Owen. Torres'te çift dokunuş var. Owen'da da vardır. Çıkartmıştır. İnanıyorum. Kahretmesin. Tamam. Ee, O S'ye şimdi çok kritik bir hamle yapacağım. O S'ye çok kritik bir hamle yapacağım. Bu hamle bizi kurtaracak. Kaka.
Siktir lan.
Attı pasını son. Beckenbauer harikası. Guti'den Xabi Alonso. Maradona. Tamam bizde kalır. Tamam hiçbir şey olmaz. Son. Boş tiki takalar bunlar. Sanırım bir tık boş olmayacak artık. Son çekip vurabilir. Çok iyi be. Kaka.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Fernando Torres abi. Çok yani top kontrolleri baya kötü beyler. Hani fake yapıyorum berbat yapıyor. Top sürüyorum berbat sürüyor. Hepsinin kötü yani. Bir Messi'nin iyi herhalde. Torres'ten Michael Owen'a. Michael Owen. Dida Dida Dida. Beckenbauer indirdin. Maradona. Tamam. Beckenbauer. Maradona. Cafu'dan Michael Owen. Michael Owen. Bıraktık pasımızı. Guti bıraktı. Torres. Fernando Torres. Fernando Torres kol gibi. Kol gibi Torres. üç iki. İşte bu be. Al ileri al tabi. Biz de bir tık geri alalım. Hızlı kontrol oynuyoruz zaten lan. Michael Owen. Xabi Alonso'dan Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres dört iki. Fernando Torres. Herkes bir sakin olsun. iki sıfırdan. Torres adamsın lan.
Kale çık kale. Çık al çık al. Abi. Eto'ya bak lan, neymiş öyle? Bizim defanslarımız niye bu kadar kötü? Bak. İkisinin de içinden ya yardı geçti yani. Neyse zaten çakıyoruz. Biraz garantici oynayalım. dört üç. İnanılmaz bir maç. Fernando Torres bıraktı şimdi Kaka. Ya hoca. Maradona indiremedi. Ya başlarım şimdi Torres'ine ya, bırak. Carlos'tan Kaka'ya doğru bir top. Kaka indirdi. Fernando Torres. Çok acele ettim ya. Bunu fark ettim yani. Beckenbauer indirdik. Puyol. Carlos. Guti. Carlos. Guti. Michael Owen. Michael Owen. Ya orada fake yaptım. Götüm kalktı. Dida. Beckenbauer indiremedik. Tamam, hiçbir şey olmaz.
There will be five minutes added time.
Puyol. Kaka. Torres. Oğlum şut fake'leri falan berbat yapıyorlar. Puyol. Kale çık kale. Kale. Ananı avradını. <laughs> Oğlum biz de comeback yedik. Bu nasıl maç oğlum? Bu nasıl maç? Kaleciyi çıkarmasam Messi gidiyordu arkadaşlar. Mecbur çıkardım.
Number eight.
Keşke çıkarmasaydım ya. Yetişir alır diye düşürdüm. Oliver Kahn Allah seni kahretmesin. Ya Torres. Kanka hiç ayağından top çıkaramıyor musun sen? Beckenbauer. Ve abi Torres hayatımızı kararttı. Bu kartı gerçekten kötüymüş ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. dört dört bitti ama harbiden dört dörtlük bir maçtı. Ben böyle bir şey görmedim abi. Yani iki sıfırdan comeback attık. Sonra iki farktan tekrar comeback yedik.
Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's numbers.
dört ikide bizdeydi sandık ha. Bu arada bir rehavete kapıldık ama defanslarımız çok yoruldu.
Please watch the screen.
Yani defanstan sıçtık bence. Neyse yapacak bir şey yok. İlerleyelim bakalım. Rakibimize bakalım. Rakibimiz de daha önce üçüncü klasmana çıkmış bir rakipmiş. Şunu merak ettim ya. Bu hızlı kontra mı? Hızlı kontraymış evet. Ee, yapacak bir şey yok abi. Elimizden bu kadar geldi ama harbiden çok keyifli bir maçtı. Bu hesapla oynamak da keyifliydi. Defans mutlu etmedi ama harbiden defans. Ya bu defanslar zamanında oyunun en iyi defanslarıydı. İşte zaman geçtikçe bu kadar düşmüşler demek ki. Eto'lar falan baya hani kadro farkını anlamışsınızdır. Rakipteki o epik Eto nasıl yarıp geçiyor gördünüz yani. Yapacak bir şey yok. Bir zamanlar insanlar bu kartlara para verdiler. Hatta binlerce lira harcadılar yani. Biz de bu hesapla oynama şansını yakalamış olduk. Evet arkadaşlar, eğer ilgi görürse ikinci videosunu çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.